Evet gençler, bugün sizlerle Dungeon Hunter beşte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şunları alarak başlayalım da bunu, bunun bir tanesini yapalım önce bir. Şu uzmanı yapalım. Şey olsun diye. Buna uğraşmayacağım da. Hmm, sadece şey yapacağım. Bir girsin hani şey bitince etkinlik az da olsa bir ödül versin diye. Çünkü full dikkatimi Paskalya'ya verdim. Hadi lan. Tamamdır. Bir tane buna yeter. Oo. Aslında şunu da alayım lan. Hadi üçünü buna yapalım da geri kalanını yapmayayım. Şimdi. Bu arada gençler dün neyin Dungeon Hunter beş atacaktım. Minecraft'la attım. Onun sebebi şey. E, yağmur yağdı burada, ondan internet rezaletti. Dungeon Hunter beşe giremedim. Bir sürekli dondu. Video çekmeye çalıştım, donuyor. Ondan ben de atamadım. İyi level atladık. Zindana gidelim bir. Ya artık şey de alam almıyorum yani. Bir tek bu var? Kaç tane var bizde? Hiç yapasım yok. Ondan bunu yapıyorum. Şimdi evrimleşecek bir şey de kalmadı bende. Sürekli bu kristallere falan uğraşıyorum. Ya kristal demişim. Bu güçlendirici şeyleri alıyorum. Şu an evrimleştireceğim bir şey de yok. Şimdi özeli yaptık. Önce etkinliklerden şunu yapalım bir. Bu doğa doğaya olmaz. Şunu yapalım. Aynen. Yenemiyorum zaten. Zaman olmasa. Şimdi bizim yoldaş da çok güçsüz olduğundan şu an gidiyor canı. Besleyemedim. Besleyecek bir şey de kalmadı bunu. Kaç kayım hala vuramıyoruz resmen. Ses ne lan?
Vur ona da kanka. Heh. Nereye gidiyoruz lan biz? Şu kanatlı şeyden ben de alacağım ya. Para biriktir şey jeton biriktirmeye başladım onun için. Bu ses ne ya? Şey sesi geliyor sanki. Error sesi var ya. Aynı ondan geliyor. Dal ona kanka. Tamam. Bu bir. Şurayı al. Oh lan biz iki tek yedi resmen. Kanka gel bunu öldür lan. Hah gitti. Şunu da alalım. Yok, ben en iyisi uzaktan vurayım. Gücü az da olsa iyidir. Kaç lan kaç kaç. Tamam yeter şunlara da. Lan nereye gidiyorsun? Şunu da al. Tamam. Heh. Şu canı bir fullleyeyim de. Şimdi bana tek atacak bu çünkü. İyi lan fazla vurmadı. Vur kanka şunu. Oradan değil lan. Gel lan buraya. Lan şuna vuracağım mı artık? Bak ya. Oğlum geçen sefer vuruyordun güzelce ne? Senin gibi ben şeyin var ya. Bak şuraya gel şuraya.
Ha gayret. Sonunda be. Şehir rezalet ha. Neydi? Bilgisayar oynaması rezalet. İyi, bunu aldık, bir de bu sandığı aldık. Hemen açalım bu sandıkları ya. Aslında şu diğerinde yok ama zaman gitti. Bir tane daha böyle güçlü bir iki yüz level olsa diğerini de yapardım da işte. Şimdi şuradan şu sandıkları bir açalım sizlerle. Şundan başlayak. Hı, bir şey çıkmadı. Geç. Şunu sona bıraktım. Şu ikisini açalım. Bunda da bir şey çıkmadı. on bin gene de bir şey. Hiç yoktan iyidir. Geç. Şundan da iki tane vardı. Bir de Paskalya şeyi vardı, onu açtım. Onda iki S şey çıktı. Ee, Ninja yıldızı var ya ona. Onlardan çıktı bir tane yıldırım. Oğlum hep sıradan şeyler çıkıyor ya. Sana bakalım ne vereceksin. Ateş mi? Üf. Lan ölüm vereydin iyiydi be. Böyle güzel bir ölüm oku falan. Başka da bir şey yok. Şu şeyi biriktireyim ya, elması. yedi yüz yaptım tekrardan. Tam onu da değiştirerek başka bir şey kalmadı. Hemen tekliğe geçelim. Ney? Ha, ben enerjiyi kullandım değil mi lan? Onu unuttum bak. Kaç. Şunu alalım ya. İşte zindana harcayınca gitti benim akıl bak. Tekli yapacağız diye. İyi, on elması doluyor bari.
Need to find that statue. That one looks like he's in charge. Let's see where he's going.
Hadi geç be. Geç onu da.
Skill'li şeyler çıkmaya başladı artık ha. Oğlum. Allah Allah. Ne var lan burada? Ha, geride canavar kalmış. Vay arkadaş, bir bitmediniz. Tamam, şimdi oldu. Ne vuruyor lan gene? Yok, bir şey vurmuyor. Şimdi nereye git diyor ya. Harita var ya, kafayı delirtecek bana. Şimdi geliyorum buraya. Vay arkadaş. Ana kapıya ilerle ha. Her yer kan gölü olmuş lan. Ulan koskoca şeyleri deviriyoruz. Bir bina boyunca şeyleri şunlardan mı geçemiyoruz ya? Saçmalığa bak. Bura nereye çıkıyor lan? Geç lan hadi.
A hidden passage. Good to know.
Bu ne lan? Ha, geçitmiş bunlar. Ölüm ve doğa.
Oğlum bunlar ateş şeyi değil mi lan? Şu çekirgeler ateş şeyi diye biliyorum ben. Elementi. Geçidi araştır diyor. Nereye geldik?
You've poked around enough and kill the
Hmm, dört element mi açtı lan? Bunu da geç.
You have no. But
Daha bitmedi mi lan? Ulan tek bölüm bütün videoya yetti ha. Bu ne lan, bu işaret ne?
Finally.
İyi, görevi tamamladık. Bir tane daha yapalım ya. Çok kısa oluyor öyle de. doksan iki, son iki tane kaldı.
My help, Trans.
Oo, bu da doğa istiyormuş. İyi, doğa varmış. O zaman ölüm olacak bu da.
Bu son bölümlerde animasyonlar bayağı arttı. Ona lan. Burada ne yapacağız? Hı, havadayken öldürüyoruz. Şu bende. O da gitti. Ulan ben de bayağı büyük bir şey çağıracak zannediyordum. Heykele git aynen.
Oh, good. More.
Gene kaldır. Bu da gitti. Şu kaldı bir. Benim yoldaş bayağı güçsüzleşmiş ya yemek yemeyince.
You again. You're regardless. Do you know what fate awaits? My fellow regardless.
Oraya nasıl gideceğiz lan? Bir şey oluyor mu burada? Buradan da şey yok.
Ha. Süs gibi duruyordu lan burası tam. Bir şey çıkmazdı gene de deneyek bakalım.
Speaking of the path,
Hmm, element oldular lan. Bu mu olay?
Give in.
Biri gitti. Bu ne?
I they may never learn.
Ne oldu gram anlamadım lan.
To perform the transformation, this statue houses enormous arcane energy.
Hepsini yok edeceğim zannediyordum. Birini yok ettim bitti. Bu ne? Ha, kral mıydı lan bu?
Is he... is he alive?
Thank you. Thank you for rescuing me. It was a nightmare in there. Tell me, what year is it? What's going on? I cannot contain the temporal energy.
Allah Allah.
I don't know.
Tam film sahneleri ha. İyi güzel. Bu film sahneleri bayağı iyi ol güzel geçecek gibi diye düşünüyorum. Bir de şu şey kutusunu da açak. iki yüz doksan iki olmuş lan şey. Bilet şunu da açalım, ondan sonra videoyu kapatayım. Bir sonrakinde de son ikisini de yaparız zaten. Veya geçini de bitir, ondan sonra efsanevilere başlarız. Şunu da açalım. Ücretsiz varmış. Geç.
E işte bir tane daha açalım. Lan bir tane bilet çıkmadı lan. Ben normalde bunu bilet için açıyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bu arada Discord sunucusunu yine aşağı koyacağım. Oyunlarda birbirinizle iletişim geçmek için kullanırsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.